Herkesin cüssesine göre.
Bıçaklar öyle değil. Bıçaklar eşit. Niye ben bu kadar mıyım?
Ben de bu kadar değilim yani.
<laughs>
Ortalık dağınık gözükmesin.
Bu ne burada?
Lokumcanı kovma silahı. 3, 2, 1, kayıt.
3, 2, 1. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Şak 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 şak.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Yine bir video ile karşınızdayız ve bu sefer mutfağımızda bir challenge yapıyoruz. Kesme tahtalarımızı, bıçaklarımızı ve buna da neydi? Hassas tartımızı aldık. Bugün ne yapıyoruz kocam?
Bir şeyleri ortadan böleceğiz.
Bugün şeyiz. Neydi oyunun adı? Ninja. Bir tane oyun vardı.
Ha, hatırladım. Ninja Fruit miydi?
Ortadan Fruit Ninja öyle bir şeydi.
Neydi?
Böyle tam ortadan bölüyorduk ya meyveleri, sebzeleri falan.
Öyle bir şeydi.
Bugün onu yapıyoruz.
Gerçi parçalayabilirsiniz ama biz parçalamayacağız.
Gerçek hayatta Fruit Ninja oynuyoruz arkadaşlar. Tam ortadan ikiye bölmece.
Hı.
Kim tam ortadan bölünceki gramajına daha yakın bölerse o kazanıyor.
Bu durduk yere zaten gram koyuyor üstüne. Bak o 2 gramı alırım senden.
Havayı tartıyor. Magic. Oğlum yapma. Meyveler bizim.
Hah.
Evet, lokumcanı kovma silahım tuz. Şöyle deliklerini kapatıyorum. Oğlum bıçaktan uzak dur. Kış, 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 kış.
<laughs> Hoppa.
<laughs> Kolaydan başlayalım.
Kolay. Bu mu kolay?
Elmayla başlayacağız. Ne kadar zor olabilir ki? <laughs> Şey dermişim, ben ikiye bölme ustası olduğum için.
Ha.
Bu arada cezalı oynuyoruz arkadaşlar. Kaybeden acılı şat içecek. Acılı şatı da videonun sonunda sonuç belli olduğunda yapacağız. Onu mu seçtin?
Acı olmasa olmaz mı? Oha, arada bana bunu iteledin.
Hayır, ben itelemedim. Sen seçtin, elimden aldın onu. Böyle tutuyordum, elimden aldın.
Bana yakın eline verdin. Orada bir tezgah var ama.
<laughs> Hayır ya, öyle bir şey yok.
<laughs> Bilmiyorum bu.
Tamam hadi taş kağıt makas, kazanan istediğini seçecek.
Yok yok, tamam hadi ben şey yapıyorum. Birinci elden sana biraz kıyak geçeyim.
İyi. Peki. Peki. Hazır mıyız?
Hemen mi bölüyoruz?
Tabii ki. Bu arada bütün sebzeleri, meyveleri yıkadık. Sonradan hepsini tüketeceğiz. Yani hiçbir şey ziyan olmayacak.
Bunlarla ne yapabiliriz?
Canım normal yiyeceğiz. Salatalık malatalık var yani. Elma. Normal yiyeceğiz yani.
Elma, salatalık var, öbürü var, öbürü var. Onları hep yiyeceğiz.
Bence güzel bir meyve salatası çıkar buradan.
Çıkar mı?
Evet.
Kesiyor muyuz? Böyle bir süremiz yok sonuçta.
Yo, süremiz yok.
İstediğin taktiği yapabilirsin.
Aynen.
Bakıyorum şimdi. Oo, çok hızlı gitti yani.
Ben direkt dağıldım. <laughs> Ya işte kesemedim ya.
Kestim bir defa, ben bilmem.
Çok yamuk kesmişim. Kesin kaybettim motoru. Çok aceleci davrandım.
<laughs> Süre sınırı koymadın.
Canım sen de abartma yani. 10 dakikada uğraşmayacaksın herhalde onu kesmekle.
Ben anlamam. Sonuçta bu bir yarışma.
Olabilir.
Ben işimi ciddiye alırım. <laughs> Ne oldu? Korktunuz mu?
Yo, ne korkacağım.
Ben tam ortadan böldüm ama şimdi yarısı daha ağırdır, yarısı daha şeydir, onu bilemem.
Bu açık mı şu an?
Şöyle koyarsam var ya sanki hiç kesilmemiş gibi zannedebilirsin.
Tartmıyor bu. Nasıl tartıyordu az önce?
Evet. Ben mi başlıyorum?
Başla.
Sırayı sana vermiştik. Önce ben mi başlayayım? Sen başlamalısın.
Kötü bir başlangıç oldu. Evet.
Yazacağım.
72.
72.
72 gram. Şu parça. Bu çok ağır çıkacak ya. Ah, error verdi.
Hayda.
<laughs>
Koy bakalım.
95 of.
95.
Ya bak zaten yamuk ya.
72 95.
Bak şurayı şöyle daha düz kesebilsem var ya kesin kızım.
23 puanlık bir fark var arada.
Ya.
Tamam, sıra bende bakalım. Bunlar da çok eşit gibi gelmiyor bana. Ben eşit uğraştım o kadar ama. 3 2 1.
Oha ne kadar ağırmış. 108 gram.
108.
Gerçi senin elman bariz daha büyüktü de.
Hop. Bunu koyuyoruz. Bakalım.
<laughs>
105. <laughs> Arada sadece
3 gram fark var. <laughs> Ama yani ben çok aceleci davrandım.
o zaman şeye bir yere 1-0 yazabiliriz.
Evet. 1-0. Şu çekirdekleri şunları tabağın içine koyalım. Bir sonraki malzememiz salatalık.
Hadi.
Seç.
Yine büyükten gideyim.
Sen bilirsin.
Taktikler. Dikine mi kessem, enine mi kessem? <laughs>
Canım bakma, beni izleme. Kendi şeyine, salatalığına bak.
Senden taktik alacağım belki. Nasıl keseceksin? Oradan çat diye koyuyormuş. <laughs> Elmada öyle olmuştu ama şimdi bunun burası daha ince, bunun burası daha kalın diye düşünürsek şaka bir yana bunu böyle kessem var ya çok daha yakın bir şey çıkma ihtimali var. Yok ya, psikopat mıyız biz de şimdi, hadi.
Çok biçimsiz ya.
Oyun be bu.
Harbiden abartmayalım o kadar da.
Kesiyorum.
Kestim.
Kestim gitti.
Evet, benim galiba bir takım simetrisel problemlerim var. <laughs> Bu sefer ilk sen yaparsın.
Hayır ama o boy olarak zaten aynı değil. Biri daha uzun, biri daha kısa ama biri daha kalın, biri daha ince.
Evet ama yine de sanki biraz gramajla alakalı problem.
Bu sefer ben başlıyorum.
Ay ne güzel koktu.
Şimdi ısıracağım. Eşitlerim ben ona.
Hayır yeme.
Lo ne demek ya? Başka böyle pilimiz var mı?
Git pil al gel.
Bu pilden nasıl bulabilirim bu saat?
Alırsın.
Kapalı bir de her yer.
Yo, saat kaç?
Saat 10 oldu.
Gerçekten 10 olmuş.
Hah, geldi.
Tart hadi.
Tartıyorum. Attım üstüne. 65 1.
66. Oğlum in aşağı.
65.
65-66 diyor işte.
Tamam, 66'ya yukarıya yuvarladık biz onu. İkinci parça geldi. Ve alet bozuldu.
Gene bir daha koy.
Eksi 69 dediğine göre aslında
Eksi 69. Darasını aldı. Aşkım. Darasını aldı. 69'a 65 işte.
69, 66.
Pardon, 66'ya 69.
Yani yine 3 puanlık bir fark var arada. Uuu. Sıfırlanmadı. Low dedi.
Evet.
Oho, bizim işimiz var bu tartıyla. Hadi bakalım, bekleyelim.
Niye böyle yapıyorum ki?
Heh, koy bakalım. 58 çok iyi.
58.
Hemen al.
61.
61. O burada beraberlik var. 3 puan.
Evet. Burada berabere.
Wow.
2-1 mi oldu? 2-1 oldu.
Hayır.
Evet.
Ha burada tabii birer puan verdik tabii o zaman.
İkimize de bir puan. Evet.
Doğru.
2-1.
Bayağı çekişmeli gidiyoruz.
Gelelim havuçlara. Elmamı düşürdüm. <laughs>
<laughs> Havucun yine büyüğünü ben aldım. Küçüğünü sana verdim.
İyi peki.
Çok iyiydi yalnız ya. Salatalık challenge'ım. Yani bayağı iyiydi.
Evet. İstesek aynı ayar. Oy. Elimi batıyordu. Ne oldu öyle az önce? Sıra havuçta.
Havuç da havuç ha. Benimkinin şeyi bile var şurası.
Evet. Kestim. Elim acıdı.
Ben de buradan kestim.
Evet. İlk ben tartıyorum.
At bakalım.
39,
39.
46, 7.
46. 7 puan fark var.
Çok var ya.
Hiç belli olmaz. Ha bozuldu.
<laughs> Bir daha koy.
Püh.
Kaldır. 56. Darasını aldı gene.
56.
Koy. Şimdi kaldır. Ha, bu sefer tartmalı. Heh.
Bu da ağır çıktı. Ya ne yapıyorsun?
Yeni pilde niye böyle bir şey oluyor?
Altında da acaba böyle bez var diye mi bunu yapıyor?
Onunla alakalı mıdır ki?
Koyuyorum. 56 idi ilki. Aa koyduğum gibi şey yapıyor ya. Olmaz diyor. Kızarım ha. Ha.
Oha, mümkün değil ya.
<laughs>
Mümkün değil ya.
Evet, ne yazdığını açıklar mısın? <laughs>
Kabul etmiyorum ya. <laughs> İmkansız. Bence bozuk bu.
Bozuk bu.
<laughs> Çek elini.
Bozuk bu, Polat'ı tutuyor.
Evet, bu seni tutuyor.
Kaç yazıyordu orada?
Sus bir daha tartacağım. <laughs>
Tamam.
Niye bozuldu bu? 55. <laughs>
<laughs> Emin misin?
Bir daha mı koymalıyım? 56.
Neye inanmadın? Ben az önce hile mi yaptım?
Evet.
Kaldır onu. Eksiye gidecek.
<laughs> Böyle bir şey olamaz ya. 56-56 olabilir mi ya? <laughs> Yanlış oyun seçmişsin hayatım.
Ben seçeceğim bir daha.
Benim simetrim çok iyiymiş. Neyi seçtin?
3-1. Sana seçtirmeyeceğim bir daha. Ben alacağım büyüğünü.
Sebze mi? Hayır, oyunu sen yanlış seçtin demek istiyorum. Bu tam bana göre bir oyunmuş.
Yo.
3-1. Neyse.
Gene cezayı ben çekeceğim.
<laughs> Oo, üzülmesin, üzülmesin. Şeker atacağım ben onun acısına.
Hayır.
<laughs> Şimdi. Bu da ağır bir şeymiş ha.
Sıradaki Bieber.
Neyse, çok düşünmeden biberi şuradan baktım şöyle. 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 Yine beni geçti. Şuradan kestim. Ben kestim.
Tart. Ben de kestim.
Önce sen tart, buyur.
0 gram.
Kaldır. 83.
83. Uf ya. 17 mi?
Hayır, 83 17 şey oluyor. Sıfırla bir onu darasını almış oldu.
66.
66.
Bu kadar kötü bir simetriye sahip olamam ya.
Kaç oluyor? 83, 66, 83 mü?
Evet.
Kaç oluyor? Sonuçta 17 oluyor.
14 mü? 17 mi?
Evet. Birinci parçayı koydum. 57.
Yan koy.
<laughs> Yan koymuştum, bozdun.
Bozmadım.
Koy. 57. Kaldır. Bunu koy. 47.
10.
10 puan.
Üf, gene kaybettim ya.
Sen 17 puandın. Olur, kazanırsın.
Bitti.
Hayda, bu kadar çabuk bitemez. Ha, başka bir şey. Lokumcanı getir. Kuyruğunu getirin.
Zaten daha bitmedi. Şimdi bardakla olanlara geçeceğiz. Sakatlandım. Hiç mutlu değilim. Kaybettiğim için çok mutsuzum.
Simetri challenge'ını ben kazandım. Yani birinci roundu ben kazanmış oldum.
Evet. Bu turda su. Beynim durdu. Fasulye ve bulgur kullanacağız. Beynim yandı bir an. Hepsinden 150 gram denk getirecek şekilde ayarlamamız gerekiyor.
Gram.
Evet. Önce bardağımızın darasını alalım. İkisi de aynı bardak bu arada. 190 grammış bardağımız.
Ölçeyim mi?
Kaşık getirir misin? İki tane.
Ben de bakayım mı ne kadar benimki?
Aynıdır aşkım. Aa, niye ağır çıktı 2 gram bu? İçinde bir şey mi var?
Ya 2 gram benimki ağır. Beni orada hemen kandıracaktın değil mi?
Nasıl yahu?
Kaldır. Bak.
Allah Allah, çok ilginç.
2 gram var arada canım.
Şurada bir şey mi var?
Bizim terazimiz çok hassas terazi.
O zaman aynı bardağı kullanacağız mecbur.
Biraz histerik. Ya 2'den sıkıntı yok ya. 2 ile ben idare ederim.
Tamam neyse. Birimizin bardağı ne alakaysa 190, birimizin 192 çıktı.
Bakayım mı? Set sonuçta bu. Bir tane daha getireyim.
Bak bir tane daha da getirsene. Bir tane daha deneyeceğiz.
O ya 190'dır ya 192'dir. Şimdi o da 191 çıkarsa dayağı yer. Bence bu 190.
Niye tartmadı? Bu 100. <laughs> Şaka mı?
<laughs> Bu da 191.
Oha!
<laughs> Neyse bunu değiştireyim. Başka bakayım.
190, 191, 192. Bu da 193 mü çıkacak?
189 çıkıyormuş. <laughs> Ha.
Olmadı. 195 mi?
Oğlum aynı olan yok mu?
Bir şey söyleyeyim, bence bu tartı bozuk.
Mümkün değil. Seninkini tekrar koy. 190 da seninkisi. Bak 190. Tartı bozuk değil. Bardaklarımızın hepsinin arasında minik minik farklar var böyle.
Çok saçma.
Gram gram. 5 gram onunla var. Mesela 2 gram bununla var.
Tam neyse onları kullanalım. Önden dolduracağız. Sadece tartmaları tek tek yapacağız. Aynı anda doldurmamız gerekiyor haksızlık olmaması için.
2 kaşık getiriyorum.
Evet. Please. Başlıyoruz.
Ne yapacağız?
150 gram ayarlayacaksın.
150 gram.
Evet.
Benim elim hassas terazi sayılır.
Hadi hadi doldur.
Sen doldur.
Düşünme.
Ben doldururum.
Kopya çekiyorsun benden şu an.
Sen bakmıyorum bile. Tavana bakacağım ben doldururken.
Yalancı. Yalancı.
Gözüm kapalı San Sebastian yapmışım ben. Sana bakarak mı ayarlayacağım?
Evet.
Peki. Kaşığınızı çeker misiniz? 150 mi demiştin?
Evet. Yani bardakla eğer şey yaparsa darasını alamayacağız şu an bardakların tekrar. O yüzden 192 artı 150 gibi düşüneceğiz.
340'ı ayarlıyorum şu an. Hatta 342.
Ben neyime güvenip bunu oynuyorsam, benim ne zaman gramajla alakalı şeylerde tutturduğum oldu ki, aslında bir şansa bir salatalığı tutturdum yani. Hiç iyi değilim arkadaşlar bu konuda. O yüzden yenilmem bence <laughs> normal. Polat'ın hani iyi olmasından kaynaklı değil. Ben çok kötüyüm bence.
Bir kocanı öv ya.
Hayır hayır, sen de iyisindir de.
Şurada 0'a 0 yapmışım. Hangisiydi o bir de yani bak.
Aşkım ben çok kötüyüm. Bu kadar uzak yapabilmek şey ister.
Hayır. Hayır. Biriyle aranda 3 puan fark vardı mesela. Birinde aranda 7 puan fark vardı. O kadar kötü değilsin.
14 falan mı?
Sadece 10, 14'lük mü 17'lik mi ne bir tane farkım var. Çok yüksek o kadar.
Tamam mısın?
Orada da ben şov yapmışım.
Tamam mısın?
Sen ne yapıyorsun? Bitmemiş miydi senin işin?
Aa, şeyini anlamaya çalışıyorum, ağırlığını. Benim tamam.
Ha, tamam. 150 arıyoruz değil mi?
Hı hı. Ya 192 artı 150. Seninkinin 342 gram çıkması gerekiyor. Benim 340 gram.
Koyuyorum. 342. Pıt. Ya o bir kaşığı alacaktım ondan geri.
374.
Benimki de fazla olabilir.
Farkımız kaç?
342 çıkması gerekiyordu değil mi? Bu darasını aldı mı?
Evet.
Almamış. 374.
Tamam.
32 mi? 32.
Evet.
Tartıyorum. Ay sesim gitti. <clears throat>
Şuradan şöyle bastırayım ben.
Aa, darasını aldı. 366.
Oo, burada bir kazanan var.
Ben kazandım. Sıra Barbunya'da.
Ha dur ya, yavaş. Bu vakumlu şeyler de tehlikeli olabiliyor ha. Az önce bir kaşık fazla koymuştum.
İner misiniz aşağı Lokum Bey? Size göre bir şey yok burada.
Fasulye mi istiyorsun oğlum? O da oynamak istiyormuş.
Benim tamam. Ay. 342 Polat'ın 340 benim olması gerekiyor. Yani mümkün olduğunca ona yakın olması gerekiyor ki darasını çıkardığımız zaman anneciğim, insanlar senin güzel poponu görmek <laughs> istemiyorlar şu an. Alsana aşkım Lokumcan'ı.
Lokum Cansever orada.
Lokumcan savar. Delikleri nerede bunun? Piu. Piu. <laughs>
<laughs> 0.
Peki alası.
Koy bakalım.
Koydum. Şu anda arasını alıyor. 307.
10.
Güzel.
33 puan iyi puan.
Biraz fazla gibi. Bir kaşık daha koyabilirmişim. Oo. Benim 307 mi çıkmıştı?
<laughs> Kaç çıkmıştı seninkisi?
Ay 33 fark çıktı işte. 307 çıktı tabii. Senin 342 olması gerekiyor.
He.
305, 35, 37.
Senin 33. Oha gene kazandım.
Ben kazandım.
Lan! Lan az önce var içinden bir küçük aldım. Onu da almamalıydım içinden.
Ne yapıyorsun oğlum orada? Sırada su var.
Su.
Suyu da gene benim 340, senin 342 yapman gerekiyor. Bardakların aynı çıkmaması çok saçma ya. Abi nasıl üretiyorsunuz bu bardakları?
Bunun da dara muhabbeti çok gıcıkmış. Hiç senden bakmadım. Yalan söyleme.
Bir şey demedim. <laughs> Ağzımı bile açmadım. Evet. Tart bakalım.
Aa, öncelik bende. Kaç olması lazım?
342.
Geliyor. 342.
Darasını alıyor gene, kaldır.
Hop.
Oo, ağır çıktı bayağı. 434. Bayağı ağır. Neredeyse 100 gram ağır çıktı yani.
Benimki bu kadarsa.
Of, benimki daha ağır çıkacak ya. Kaybettim bunu.
456.
Neyse 2-1 bu round'un kazananı sensin.
2-1. O zaman 1-1. 1-1 olduk şu anda.
Evet.
Yani belirleyici bir tur yapmamız gerekiyor.
Belirleyici lokumcanı kim ortadan daha doğru bölebilirse <laughs> işte o kazanacak.
Çocuğumu bırak ya. Çocuğumu ye. Bölemem çocuğumu. Öperim.
Aa, ısırma beni, ısırma beni.
Arkadaşlar, eleme turuna hoş geldiniz. Kaybeden, ki muhtemelen bu ben olacağım. İçimden bir ses öyle diyor. Acılı şatı içecek. Diyetisyeninden özür diliyorum. Eğer pazartesi günü ödemem çıkarsa <laughs> sorumlusu bu şat.
Köyden gelmiş organik mandalinalarımız.
Evet. Organik mandalinalarımız.
Evet.
Of mandalinası.
Anneanne mandalinası.
Evet, anneanne mandalinası.
Anneanneme de buradan kocaman sevgiler.
Evet. Kaşıkları kenara alabiliriz. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Guys. İkisi de gayet eşit görünüyorlar.
Evet, mümkün olduğunca yakın seçmeye çalıştım.
Evet. Çok heyecanlı.
Mandalinamız kaç gram?
Evet ama hiçbirini tartmadık ki, tartmana gerek yok.
Bunu tatmak istedim. 66. Tam 33'ten kesiyorum ben.
66. Bu da 61 değilmiş.
O da 67.
67.
Bakın ne kadar yakınlar birbirine.
Evet. Arada 1 gram fark var.
Büyük challenge.
Eşit kesersek ne olacak? Eşit şeyde.
O zaman şatın yarısını sen yarısını ben dikeceğiz kafaya.
Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Ben böldüm.
Ben de böldüm. Bence bayağı. Uf, çok güzel kokuyor.
Oo. Şöyle biraz
<laughs> Hayır. Zayıflatırsın onları sularını emersen. Evet.
Uf.
Koyuyorum.
Hemen tartalım da yiyelim şunu.
35.
35. Ona da zaten ne kaldı? 31 kaldı.
Harbiden 35'e 31. Evet. Tart bakalım. 32.
32. 33. Bu oyuna geri dönmeyecektik.
Evet.
<laughs> Burada kendi bacağına sıktın.
Ama zaten hep bölme oyunu oynadık ki.
Hayır, tahmin oyunu da oynadık ya ağırlık.
Gerçi doğru.
Orada sen çok iyiydin. Bu bölme işinde biraz şov yapmış olabilirim.
Evet. Gelelim ceza içeceğine. Tepsiyi alabilir miyiz?
Of.
Hocam bey. Şuraya bir cenaze marşı. <laughs> Getir bakalım. Evet arkadaşlar.
Evet, 200 gram şundan, 100 gram bundan,
Şöyle bir şat bardağı aldım.
33 gram da bundan istiyorum.
Şu yaptığım turşunun suyu. Bunu ziyan etmek istemedim. Şöyle azıcık çalkalayacağım çünkü dibine çökmüş.
Oo, bol acılı, sirkeli, sarımsaklı mis.
Ay, bir an patlayacak zannettim. Evet.
Evet. Ondan eser miktarda yeter.
Şöyle. Turşuyu severiz. Güzel kokuyor bu arada. Evet. Bu sriracha sos ama acı. Ve jalapeño sos.
O da acı. İstersen biraz da karabiber, pul biber getireyim.
Hayır.
<laughs>
Evet, birkaç damla.
Oh oh, yarasın, şifa olsun.
Evet.
Rengi de harika gözüküyor.
Cheers.
<laughs> Şart. İyi misin? Su ister misin?
Yo, iyiyim. Dibimde kaldı.
Ha? Su, biraz su.
O kadar da kötü değilmiş.
Bak ya.
Çok hafif böyle bir gıdıklıyor da iyiyim yani.
İyi misin?
Vallahi.
Ha, gözlerin öyle söylemiyor.
Yo, iyiyim.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
İyi.
O kadar yakmadı yani. Daha acı olduğunu düşünmüştüm ben bu sosların. Daha mı fazla koymam gerekiyordu acaba? Neyse. Cezamızı çektik neticede.
Ceza cezadır.
Aynen öyle. Evet.
Tebrik ediyorum seni.
Ben de seni tebrik ederim canım. Bundan sonra bir şeyleri tam ortadan ikiye <laughs> bölmem gerektiğinde
<laughs> Aa! <laughs> Evet.
seni çağıracağım.
Yeni bir görev ve sorumluluk edinmiş oldum.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Görmek istediğiniz böyle bu tarz eğlenceli challenge'lar varsa yazabilirsiniz. Beğendiklerimizi yaparız efendim. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gidip ben kapatayım mı şöyle?
Ah, bir dakika, buradan videoyu kapatalım. Sen kapat. Bye. <laughs>